Selamlar. Ee, vlog çekmeye karar verdim. Ya aslında vlogumu genelde tiyatro pro- oyunumun provasında olduğu günden çekiyordum ama erkenden bugün çekesim geldi. Bir niyeyse bir konuşma, konuşasım geldi. Konuşmak istiyorum. Ee, bugün günlerden neydi? Bugün günlerden salı. Ee, ve neredeyse benim iş hayatımın birinci haftası olacak. Öncelikle hani çalışmanın çok zor olduğunu biliyordum. Ama bu kadar zor olduğunu bilmiyordum. Gerçekten çok zormuş yani. Pertim çıktı. Gerçekten sadece birkaç gündür çalışıyorum. Hani bir haftayı dolduracağım. Tiyatro provasının olduğu gün, o gün de muhtemelen video çekerim eğer e, hava çok soğuk olmazsa. Çünkü yani dışarıda oluyorum ya, telefonu tutarken <laughs> falan ölmezsem soğuktan çekeceğim vlog yine. Ama gerçekten çalışmak çok zor. Ee, ve bir de ilk haftam olduğu için de zaten iznim de yok. O yüzden okula gidip okuldan sonra tekrar işe falan dönmem gerekecek. Yine o gün de çekerim. Ee, iş bu arada çok zor değil. Ne iş yaptığımı, nerede çalıştığımı söylemeyeceğim ama e, çok zor bir iş değil. Sadece çok fazla insanlarla iletişim halinde oluyorsun. Zaten bir mağazada personelim, bu kadar. Ve neredeyse günde elli tane insanla falan muhatap oluyorum ve insanlar Türkçe bilmiyor arkadaşlar. İnsanlar Türkçe bilmiyor. Yani dertlerini anlatamıyorlar, konuşamıyorlar ya. Şaka gibi konuşamıyor insanlar ya. Hani bana atıyorum mesela ne isteyecek? Tabak isteyecek mesela. Sallıyorum. Ben şu tabağı istiyorum diyecek. Tabağın kelimeyi unuttu mu? Tabaktı istediği şey. Unuttu mu? Diyebilir ki yuvarlak bir şeyin üstünde yemek yiyoruz ya, bana ondan <laughs> verir misin? Burada çatalda bir şeyler yiyordum. Bana ondan verir misin diyebilir, değil mi? İnsanlar bunu tarif edemiyorlar. Çok basit bir şey tarif edemiyorlar ve iletişim problemi yaşıyoruz. Sonra bize patlıyor her şey falan. Gibi gibi çok zor yani. O yüzden önümüzdeki üç ay falan dayanabilirsem dayanacağım, katlanacağım ve iş hayatıma <laughs> orada son vereceğim. Ben gerçekten okulu özledim. Yemin ediyorum bakın, çalış, çalıştım ve okulun ne kadar kıymetli, değerli ve güzel bir yer olduğunu anladım. Ben ders çalışmak istiyorum. Yeter. Yeter yani. Bu şekilde. Ya ilk haftadan söylenmeye başladıysam ben birinci ayımın hayal bile edemiyorum. Vakit geçmiyor. Çok zor ya. Bir de hiç oturmuyoruz falan. Belim, omzum, <laughs> bacak, diz kapaklarıma kadar tutuldum <laughs> yani. Çok zormuş. Para zor kazanılıyormuş, onu anladım. Neyse, bu da benim için bir hayat dersi oldu. Böyle düşünebiliriz. Ama çok zormuş. Şimdi birazcık ders çalışacağım. Çünkü işe başladığımdan beridir hiç çalışmadım. Çalışmadım çünkü eve gelince direkt bayılıyorum yani uykum <laughs> geldiği için. Şimdi birazcık ders çalışacağım.
Şimdi buranın ışığı güzel diye buraya geldim makyaj yapmaya. Normalde işe giderken makyaj yapmıyorum bu arada. Bugün okula gideceğim için yapıyorum. Gerçekten okulumun kıymetini anladım çalışırken. <laughs> Ay, çalışmak ömrümü yedi ya. Galiba hayatımın hiçbir evresinde çalışmak istemiyorum. Yani yüzde bıraktığı şey çok rahatsız edici böyle. Yapısı kötü yani. Ama şu etki. Böyle bir şeyler işte. Gidiyorum artık. İşe gidiyorum. Keşke hayatım döngüye girse de hep on dokuz kalıp asla çalışmasam. Saçımı böyle topladım. Şu arkadan. Arkadaşlar işten çıktım, okuluma gidiyorum. O kadar mutluyum ki. Yani nefret ediyorum işten. Ya işteki insanlardan, şeyden değil. Çalışmaktan nefret ettim sadece. İnsanlardan nefret ettim o yüzden.
Arkadaşım biri date'te, biri de derste. O yüzden bekliyorum. İyi, Allah'tan kapılar kapalıymış, rahat konuşuyorum. <laughs> Bazen sınıfların kapısı açık oluyor, sonra konuşamıyorum okulda falan. Merhabalar. Salak ses olacak bize. <laughs> Abla yine vlogta.
Bence şunu yapabilirsiniz. Evde yapabileceğiniz bir şey de şu.
Var mı yok çekerim tabii.
En azından.
Şimdi arkadaşlarımın yanında sadece yarım saat oturabildim ve işe geri dönüyorum.